Arkadaşlar, Brawl Stars videosuyla hepinizle karşınızdayım. Şimdi girelim Brawl Stars'a. Arkadaşlar, benim ablamla eşleşeceğiz Brawl Stars'ta. Hadi be Brawl Stars. Şu kaydı. Sonunda girdi ya. Hemen kabul edelim.
I'm so overpowered about this.
Şimdi karakterimiz bu olsun. Yok, dur, şu olsun. Ben hazırım. Çok çekişmeli olacak. Aslında ablamla aynı şeydeyiz ama şeyde oynayacağım. Ne ale ale ale. Şimdi arkadaşlar, bu oyunun amacı birilerini öldürünce yıldız kazanıyorsunuz. Oyun amacı bu. Boşa sıktım çünkü düşman yoktu. Hemen sık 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 sık. Çok güçlüler. Gidelim. Burada saklanacak yer çok. Ay pardon. Öleceğim. Can doldurmam lazım. İnternet. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.